Dil öğrenme becerisi bir kütüphaneye kitap eklemek değil, spor salonunda kas inşa etmektir. Bir kası, örneğin pazunuzu bitiremezsiniz. Onu sadece daha da güçlendirirsiniz. Dil de böyledir. O bir bilgi değil, geliştirilmesi gereken bir performans becerisidir. Spor salonuna ilk kez gitme nedeniniz motivasyondur. Yani neden iniz. Bu sizi salona getiren ilk enerjidir. Ancak bir kası inşa eden şey motivasyon değil, disiplindir. Motivasyon bittiğinde sizi salona götürmeye devam eden şey disiplinli bir programdır. Kasın ham maddesi proteindir. Dilin ham maddesi ise kelimeler, yani kelime hazinenizdir. Her gün yeni kelimeler öğrenmek, kasınıza protein yüklemesi yapmak gibidir. Ham madde olmadan inşaat olmaz. Günde sadece 5 yeni kelime, yılda 1800'den fazla kelime demektir. Sadece protein yemek, yani kelime ezberlemek kas yapmaz. O proteini işlemek için ağırlık kaldırmak gerekir. Dilin ağırlığı gramer, bir diğer deyişle dil bilgisidir. Gramer, kelimeleri bir araya getirip onlara bir yapı kazandıran, kası zorlayan dirençtir. O olmadan kelimeler dağınık bir protein yığını olarak kalır. Kas gelişimi için ağırlığı hissetmek gerekir. Bu kasın yanması hissidir. Dil için bu anlama çabasıdır. Comprehensible input olarak da bilinir. Sadece bildiğiniz şeyleri değil, seviyenizin bir tık üzerinde olan şeyleri dinlemek ve okumak beyninizi yeni bağlantılar kurmaya zorlar. Bu o tatlı zorlanma anıdır. Sadece ağırlık kaldırmak, yani gramer çalışmak yetmez. Kasın çalışması gerekir. Konuşma dil kasınızı aktif olarak çalıştırmaktır. Hata yapmaktan korkarak konuşmamak, sakatlanırım korkusuyla ağırlığı hiç kaldırmamak gibidir. Hata yapmak kasın zorlandığını gösteren en net işarettir. Dinleme eylemi sporcunun koordinasyonunu geliştirmesi gibidir. Dilin ritmini, hızını ve müziğini yakalamaktır. Konuşulanları anlamak beyninizin o dilin hızında tepki vermesini sağlar. Tıpkı hızla gelen bir topu yakalamak gibi. Kaslar spor salonunda değil, siz dinlenirken, özellikle de uyurken büyür. Uyku, dil öğreniminde en çok hafife alınan şeydir. Beyin, siz uyurken öğrendiğiniz yeni kelimeleri ve kuralları kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya taşır. İyi uyku, en iyi dil tekrarıdır. Sporcu formunu düzeltmek için kendini videoya kaydeder. Yazma eylemi de budur. Yavaşça düşünmenizi, gramer hatalarınızı görmenizi ve formunuzu, yani cümle yapınızı düzeltmenizi sağlar. Konuşmak canlı performans, yazmak ise provadır. Hiç kimse spor salonuna bir ay gidip bitti, ben kas geliştirdim demez. Akıcılık veya fluency bir hedef değil, bir süreçtir. Dil kası kullandığınız sürece güçlü kalır. Amaç dili bitirmek değil, o dilde yaşamaktır.